Merhabalar arkadaşlar, bir TYT, bir AYT soru çözüm videolarımıza devam ediyoruz. Sırada 9. denememiz, TYT 9. deneme. İlk sorumuz şöyle. Bize iki tane çözelti vermiş arkadaşlar. Birinci çözelti ve ikinci çözelti. Aynı koşullarda bulunan yukarıdaki sulu çözeltilerle ilgili diyor. Hangileri yanlıştır? Şimdi ilk çözeltimizde arkadaşlar elimizde ne var? 62,5 gram X içeren 250 gramlık sulu çözeltimiz var. İkinci çözeltimizde ise 100 gram su 20 gram X içeren bir çözeltimiz var. Şimdi o zaman hemen bulalım arkadaşlar. İlk öncüyle başlıyoruz. Her iki çözeltinin kütlece yüzde derişimleri eşittir. Bulalım. 250 gramlık çözeltide 250 gramlık çözeltide 62,5 gram X çözünmüşse yüzde ne kadar X çözünmüştür? Kütlece yüzde derişim 100 gram çözeltide çözünen maddenin kütlece yüzdesidir. 250'de 62 ise yüzde kaçtır? 250'den 100'e nasıl geçeriz? 5'e bölüp 2 ile çarparsak olur. 62,5'u da 5'e bölerseniz 12,5. 2 ile çarparsanız 25. Yani kütlece yüzde derişimi 25 arkadaşlar. 100 gram su 20 gram X. Bakın buraya dikkat edin. Çözelti 120 gram. Yukarıda direkt çözeltinin kütlesi de burada ise çözücü artı çözünen var. Toplam çözelti 120 gram. Yani 120 gramlık çözeltide 20 gram madde çözülmüş arkadaşlar. Kütlece yüzde derişimi kaçtır? 6'da 1'i 120'nin 20, 100'ün 6'da 1'i yaklaşık 16,6 çıkar. Yani kütlece yüzde derişimleri bunların eşit değil arkadaşlar. İkinci çözeltinin yoğunluğu birinci çözeltiden küçük müdür? Şimdi eşit miktar çözeltide mesela 100 gram çözeltide birinci çözeltide 25 gram madde çözülmüş. İkinci çözeltide 100 gram çözeltide 16,6 gram çözülmüş. Bu ne olduğunu gösteriyor? İkinci çözelti arkadaşlar çözünen madde daha az olduğu için yoğunluğu daha düşük. Birinci çözelti daha fazla çözünen içerdiği için daha büyüktür yoğunluğu diyebiliriz. O yüzden bu ifade arkadaşlar doğrudur. Birinci ve ikinci çözeltiler sabit sıcakta karıştırıldığında oluşan çözeltinin kütlece yüzde derişimi 25'ten küçüktür. Evet, yani %25'lik ve %16,6'lık iki çözeltiyi karıştırdığınız zaman arada bir değer çıkması lazım. %25'ten küçük, %16,6'dan büyük çıkar. Yani bu ifade de doğrudur sevgili arkadaşlar. Yanlış istediği için cevabımız yalnız 1 olacak. İkinci soruya bakalım hemen yan tarafta. Şimdi diyor ki şekildeki pistonlu kapta oda koşullarında buharıyla dengede metil alkol sıvısı bulunmaktadır. Buna göre piston sabit sıcakta 400 ml hacminden 800 ml hacme çıkarıp sabitlendiğinde. Evet, yani pistonu arkadaşlar ne yapıyoruz? Yukarı doğru çekiyoruz. Şimdi bu arkadaşlar denge var. Buhar basıncı metil alkol sıvısıyla buharı denge halinde CH3 OH gaz denge halinde. Çift okla gösteriyorum o yüzden arkadaşlar. Ben yukarıya çektiğim anda üzerindeki metil alkol sıvısının üzerindeki baskıyı azaltıyorum. Ve doğal olarak ne oluyor? Sıvı molekülleri buharlaşarak gaz hale dönüşüyor. Yani arkadaşlar denge buharlaşma yönüne doğru kayıyor. Çünkü üzerindeki baskıyı azaltıyorum. Hacmi arttırarak bu da ne oluyor? Sıvı moleküllerin gaz hale geçmesini sağlıyor. Bu sırada tabii ki buhar basıncı ne oluyor onu sorabiliriz. Buhar basıncı arkadaşlar sonuçta gaz burada bu basıncı yapacak olan CH3OH gazın yapmış olduğu basınçtan bahsediyorum. Buhar molekülleri sayısı gaz molekülleri sayısı arttığı için molü artacak, miktarı artacak arkadaşlar. Aynı zamanda hacmi de artacak biliyorsunuz kabın. O yüzden buhar basıncı ne yapmayacak? Değişmeyecek. Zaten buhar basıncını değiştiren faktörler üzerinden gidebilirsiniz. Buhar basıncı değiştiren faktörler nedir? 3S kuralı. Sıvının cinsi, şu anda öyle bir şey yapmıyoruz. Sıcaklık, öyle bir şey de yapmıyoruz arkadaşlar. Veya saflık, safsızlık dediğimiz içinde bir madde çözme, öyle bir şey de yapmıyoruz. Yani şu anda buhar basıncını değiştiren 3 faktör vardır. Bu 3 faktörden herhangi birini yapmadığımıza göre buhar basıncının değişmeyeceğini söyleyebiliriz rahatlıkla. Peki hangileri doğru olur diyor. CH3OH'ın denge buhar basıncı azalır. Hayır, buhar basıncı ne dedik? Değişmez. Kaptaki metil alkolün gaz moleküllerinin konsantrasyonu değişmez diyor. Hayır arkadaşlar, değişir çünkü ne olacaktır? Üzerindeki baskı azaldığı zaman sıvılar gaza geçecek ve gazın doğal olarak ne olacaktır? Derişimi artacaktır. Konsantrasyonu değişmez diyor. Buradan nedir? Doğru, pardon. Basınç konsantrasyon değişmez diyor. Evet, doğru diyeceğiz. Çünkü konsantrasyon arkadaşlar derişimdir. Basınç buhar basıncı değişmiyor ama M bölü V oranı da ne yapıyor arkadaşlar? Aynı oranda değişmiyor ve bundan dolayı da arkadaşlar konsantrasyon değişmez ifadesini doğru olarak kabul edebiliriz. Metil alkol molekül sayısı, gaz molekül sayısı artar, sıvı molekül sayısı azalır. Evet, bunu zaten söylemiştik. Bu konsantrasyon arkadaşlar derişim. Derişim bir orandır. Nedir işte mol bölü hacim oranıdır. Zaten biz basıncın değişmemesinde bunu söylemiştik. Buhar basıncı değişmiyor çünkü gaz molekülleri sayısı artıyor, hacim de artıyor. O yüzden basınç değişmiyor. Aynı şey derişim için de geçerli. Buhar molekülünün, gaz molekülünün kapladığı hacim artıyor. Aynı zamanda buhar molekül sayısı artıyor. Bundan dolayı da arkadaşlar derişimi değişmediğini söyleyebiliriz. O zaman cevabımız bir yanlıştı. İkinci ve üçüncü öncüller doğru olduğuna göre cevabımız değişik olacak. Peki geçiyorum üçüncü soruya gelelim arkadaşlar. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin geleneksel adı yanlış verilmiştir? HCl tuz ruhu doğru söylemiş arkadaşlar. KNO3 nişadır değildir. KNO3 arkadaşlar potasyum nitrat, güherçile olarak bilinir. Peki nişadır nedir diye soracak olursanız nişadır da NH4Cl'dir. Cevabı bulduk. HNO3 kezzap, evet nitrik asit. Sodyum karbonat çamaşır sodasıdır. Evet arkadaşlar. Kalsiyum karbonat da kireç taşı olarak bilinir. Doğru söylemiş, cevap Bursa.
Dördüncü soruya geçiyorum hemen. Oda koşulunda gerçekleşen yukarıdaki tepkime ile ilgili demiş. Hangileri doğrudur? NaOCl sodyum hipoklorit arkadaşlar. Bu çamaşır suyunun etken maddesidir. HCl de tuz ruhu. Yani bu iki maddeyi karıştırdığım zaman bakın zehirli olan birine çıkıyor. Klor gazı çıkışı oluyor ve bu da nedir arkadaşlar? Hayati tehlikeye sebep olur. Peki ne sormuş hemen bakalım. Oda koşulunda gerçekleşen yukarıdaki tepkime ile ilgili çamaşır suyuyla tuz ruhu arasındaki tepkimedir. Doğru söylemiş. Açığa çıkan klor gazı ölüme neden olacak kadar tehlikelidir. Evet, bunu da söyledik biraz önce. Tepkime sonunda ortam nötr müdür? Bakın ortamda kim var? Kuvvetli bir baz olan sodyum hidroksit var. O zaman ortam nedir? Baziktir arkadaşlar. Ortam nötr değildir. Cevabımız 1 ve 2. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Atom numaraları sırasıyla 13 ve 17 olan X ve Y elementleri ve bu elementler arasında oluşacak kararlı bileşikler. Arkadaşlar 13, şöyle yapalım. X 13, 2, 8, 3. X'in son katmanında 3 elektron var. 1, 2, 3 Lewis yapısını çizdim. Y için yapalım. Y 17, 2, 8, 7. O zaman Y de 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Klor. Y klor, X de arkadaşlar alüminyum. Bileşiğin kimyasal formülü, evet bu 3 elektronu verecek arkadaşlar. X artı 3 konumuna geçecek. Bu da Y'de bir tane elektron alacak. Eksi 1. Çaprazlarsak bileşiği formülü bu şekilde pratik olarak bulabilirsiniz. X, Y 3. Lewis yapısıyla açıklayacak olsak bunu. X 3 elektron vermek istiyor arkadaşlar. Y'de bir tane. O zaman 3 tane Y atomu kullanmamız lazım. X tüm elektronlarını verdiği zaman artı 3 konumuna geçecek. Y'lerin de her biri birer tane elektron alacak. 8'e tamamlayacak oktet. Eksi 1 3 tane olacağı için böyle gösterebiliriz. Lewis yapısını arkadaşlar oluşan bileşiğin. X bileşinin kimyasal formülünde bir sıkıntımız yok. Doğru. X elementinin Lewis yapısını evet bakın şurada çizmiştik, göstermiştik. Doğru. Direkt element olarak soruyor arkadaşlar. Bileşik değil, bakın dikkat edin. Elementinin Lewis yapısını soruyor. Y atomu dublet kuralına uymuştur. Hayır. Dublet 2'ye benzetme. Şu anda Y ne yaptı? Son katmanı 8'e benzetti. Yani dublete değil neye uydu? Oktet kuralına uydu. Üçüncü öncül yanlış. XY3 bileşiminde X ve Y atomları arasında 3 çift elektron ortaklaşa kullanılır. Arkadaşlar ortaklaşa kullanım kovalent bileşikler için geçer. Şu an biz iyonik bağlı bir bileşikten bahsediyoruz. O yüzden burada elektron alışverişi olmuştur. Elektron kullanılması söz konusu değildir. X atomu 3 elektron vermiştir. Y atomunda da her biri birer elektron almıştır. O yüzden alışveriş vardır. Ortaklaşa kullanım yoktur. Cevabımız da o yüzden B şıkkı olacak.
Altıncı soruyla devam edelim. Altıncı sorumuz diyor ki Dalton atom modelinin varsayımları arasında doğru kabul edildiğinde, varsayımları doğru kabul edildiğinde diyor. Demir, kalsiyum karbonat ve argon maddelerinden diyor hangileri parçalamaz? Şimdi demir element, kalsiyum karbonat bileşik, argonsa yine bir element. Şimdi Dalton arkadaşlar atomun içi dolu küreciklerden meydana geldiğini ve atomun parçalanamayacağını söylemiş. O zaman atomu arayacağız arkadaşlar. Demir bir atomdur. Elementler değil mi? En küçük parçası atomlar. Argon da aynı şekilde. Kalsiyum karbonat bileşiktir. Hatta bileşiklerle ilgili Dalton atom modeli şöyle der. Hani farklı elementlerin belirli oranlarda birleşmesiyle bileşikler oluşur. Yani bileşikleri daha küçük parçalar o zaman bu mantıkla ayırabiliriz. Ama elementler, atomlar ne yapamaz? Parçalanamaz demiştir arkadaşlar. Günümüzde tabii ki radyoaktif yollarla parçalanma. Dalton atom modeline göre atom parçalanamaz. O zaman Dalton'un varsayımları doğru kabul ettiğimiz zaman atom olanları yani 1 ve 3'ü ne yapamayız arkadaşlar? Parçalayamayız diyebiliriz. Yedinci sorumuz gelsin. Şimdi burada ne oluyor bakalım. Yukarıda verilen olayla ilgili demiş hangileri doğrudur? Etilen glikol ile tereftalik asit birleşmiş. Polietilen tereftalat yani PET. Polimerleşme reaksiyonu vermiş. Farklı monomerlerden oluşuyor dikkat ettiyseniz. Etilen glikol ile tereftalik asit monomer. Evet, monomerler birleşiyor. Daha sonra ne yapıyor? Polimerleşme. Önce tabii bir dimerleşme, daha sonra bu büyüyerek polimerleşme reaksiyonu meydana geliyor. Polimeri oluşturan en küçük parçalarımız nedir? Monomerlerdir. Doğru söylemiş. Polimerleşme tepkimesi doğrudur. Oluşan maddenin adı polietilen tereftalat. PET'in açılımıdır arkadaşlar bu. Polietilen tereftalat, PET şişe, PET bardak olarak bildiğimiz maddenin ana maddesi budur arkadaşlar. Polimerleşme reaksiyonu sonucu etilen glikolle tereftalik asitin birleşmesinden oluşuyor ve daha sonra polimerleşerek PET'i oluşturuyor. Cevabımız o yüzden E şıkkı oldu. Evet, bir TYT'yi bitirdik arkadaşlar. Sırada gelsin o zaman bir AYT diyorum. Merhabalar arkadaşlar, bir AYT denemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Alan yeterlik testi, AYT testinden 9. denemeyle karşınızdayım. İlk sorumuz şöyle. 4p orbitalinde bulunan bir elektron için demiş. Hangileri kesinlikle doğrudur? 4p'den bahsediyoruz arkadaşlar. Baş kuantum sayısı 4. Evet, şu öndeki sayı zaten nedir? Baş kuantum sayısıdır. Bunda bir sıkıntımız yok. Açısal momentum yan kuantum sayısı yani L değerinden bahsediyor arkadaşlar. P orbital olduğuna göre L'si nedir? 1'dir. Hatırlatalım. L 0 iken S'dir. L1 iken P'dir. L2 iken D'dir. L3 iken de nedir arkadaşlar? F orbitalini temsil ediyor. O zaman bu da doğru. 1 de doğru, 2 de doğru. Kesinlikle bir sıkıntımız yok.
Manyetik kuantum sayısı yani ML değerinden bahsediyor arkadaşlar. ML değeri 0 mıdır? Şimdi bu P orbital ama işte 4P orbitalinde 3 tane alt orbitalimiz var biliyorsunuz. Eksi 1, 0, artı 1 manyetik kuantum sayılarına sahiptir. Yani o yüzden arkadaşlar hangisinde olduğunu elektronu bilemeyiz. O yüzden kesinlikle doğru diyemiyoruz. Spin kuantum sayısı da yine bu elektron arkadaşlar acaba nedir? Yukarı doğru mu bakıyor yoksa aşağı doğru mu bakıyor bilemiyoruz. Yani artı 1 bölü 2 mi? Spin kuantum sayısı eksi 1 bölü 2 mi? Bu da kesinlikle doğru diyemeyiz arkadaşlar. İkisi de olabilir çünkü cevabımız 1 ve 2 olacak. İkinci soruya geçiyorum hemen arkadaşlar. Periyodik tablo ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur diyor. Düşey sütunlara periyot denir diyor arkadaşlar. Düşey sütunlar arkadaşlar nedir? Gruptur. Yanlış. Toprak metalleri 2A grubunda bulunur. Hayır, toprak metalleri 3A'dadır arkadaşlar. 2A'da bulunan toprak alkali metallerdir. Yatay sıralara grup denir. Yatay sıralara periyot denir. Ters yazmış A şıkkındaki ve C şıkkındaki olaylar birbirinin tersi. Asal gazlar yani soy gazlar 18. grup. Bu 18. grup IUPAC sistemine göre arkadaşlar 8A grubuna IUPAC 18. grup diyor. Cevabı bulduk. Ametaller D ve P bloklarında bulunur demiş. Ametaller arkadaşlar P'de bulunur. S'de hidrojen vardır ama D'de tamamı metaldir arkadaşlar. Ametal olmaz D blokta. Çünkü burası geçiş metallerin olduğu bölgedir. Cevabımız D şıkkı dedik zaten. Evet, üçüncü sorumuz gelsin. Aşağıdaki doğal gazın yapısında en fazla bulunan gazların hacimce yüzde bileşimi vermiş. En fazla bulunan 90, 95, 98, 99. %1'lik bir arkadaşlar gaz var. Hatta belki gazlar var. Bazı gazlar var. Bu kalan gazlar da %1'ini oluşturuyor. Tamamını düşünüldü dedi. İşte bu altını çizmesi neden arkadaşlar? Bu %1'i görmemizi istemiş muhtemelen. Tamamı gerçek gaz özelliği gösteriyor. Evet, yani şu anda bildiğimiz gazların tamamı gerçektir. İdeal gaz diye bir şey yoktur zaten. İdeal gazlar hayali gazlardır arkadaşlar. Şu an gerçek olarak hayatta görmüş olduğumuz işte hava, bu da bir gerçek gazdır arkadaşlar. Tamamı gerçektir. Çünkü ideal gaz nedir? Varsayımlarla işte tanecikler arasında itme ve çekmenin olmadığı, öz hacminin olmadığı, işte çarpışmaların esnek olduğu bir gazdan bahsediyoruz ideal gazda. Böyle bir gaz hayali bir gaz olduğunu tekrar vurgu yapalım. Günlük hayatta gördüğümüz her bir gaz gerçek gazdır. Mol kesri en fazla olan gaz metandır. Evet, yani baktığımız zaman en fazla arkadaşlar hacimce miktarı en fazla olan gördüğünüz gibi arkadaşlar kimdir? Metandır. O zaman mol kesri burada hacimce durumlarda kullanılabilir. Söyleyebiliriz. Doğrudur. Kısmi basıncı en az olan gaz bütandır. %1 hacimce ama diğer kalan gazlar da %1. Belki bu %1'in içerisinde farklı farklı gazlar ve toplamı %1 oluyordur. O yüzden nedir arkadaşlar? Bu ifadeyi doğru diyemeyeceğiz. Tek bir gaz olsaydı yazardı. Diğer gazlardır arkadaşlar. Kalan gazlar %1. O yüzden kısmi basıncı en az olan gaz bütan gazı değildir. Hadi bir tane gaz olmuş olsa bile o zaman ikisi bir de, yani hem bütan hem de diğer gaz olacak. Ama her halükarda bütandır diyemeyiz direkt arkadaşlar. Cevabımız 1 ve 2 olacak.
Dördüncü sorumuz şöyle arkadaşlar. Suyun kaynama noktasının 100 derece olduğu bir ortamda 8 kilogram saf su ve 6,8 kilogram sodyum nitrat tuzuyla hazırlanmış sodyum nitrat çözeltisinin kaynamaya başlama sıcaklığı 105,2 derecedir. 2,13 kilogram alüminyum nitrat tuzunun 8 kilogram saf suda hazırlanmış çözeltisinin kaynamaya başlama sıcaklığı kaç derece olur? Şimdi arkadaşlar formülü atalım. Delta TK, KK çarpı sabitimiz, molalite çarpı tanecik sayısı. Bu aynı olacağı için bunu devre dışı bırakıyorum. Direkt şurayla arkadaşlar kaynama noktası yükselme sırasındaki orantıyı kullanacağım. Şimdi hemen yapalım. İlk önce bize verilen ölçüden işte ne kadar yükseltmiş? 5,2 derece yükseltmiş. Sodyum nitrattan bahsediyorum. Molalitemiz ne? Molalite çözünen maddenin mol sayısı çözücünün kilogram olarak kütlesi arkadaşlar. Çözünen maddemiz 6,8 kilogram. Grama çevirelim bunu. 6800 gram bölü arkadaşlar sodyum nitratı aşağıda vermiş 85. Kaç yapıyor arkadaşlar? 8 katı mı? Evet, 8 katı 80 yani daha doğrusu. 80 bölü kaç litrede? 8 kilogram saf su çarpı sodyum nitrat sodyum artı 1 ve nitrat eksi 1 olmak üzere 2 tane tanecik verir. Tanecik sayısı 2'dir. Buradan ne çıkıyor arkadaşlar? 10 çarpı 20. Yani şöyle düşünelim. 20 ile arkadaşlar 5,2 derece yükseltmiş. Tanecik derişimi 20 olduğu zaman ne yapmış? 5,2 yükseltmiş. Şimdi bu bir ölçü. Şimdi geliyoruz diğerine. Hemen bunun için bulalım. 2,13 kilogram 2130 nedir arkadaşlar? Gramdır. Bunu neye bölüyoruz? Mol kütlesi alüminyumda 213. O zaman ne oldu bu? 10 mol oldu. Bu ne kadar yükselecek onu bulacağız. 10 mol kaç kilogramdı? 8 çarpı tanecik sayısı alüminyum nitrat bir tane alüminyum veriyor arkadaşlar. 3 tane de nitrat eksi 1 veriyor. Yani toplam 4 tane tanecik veriyor. Buradan 1, 2, 5. 5 ne kadar yükseltir şeklinde. 20 molal tanecik 5,2 derece yükseltiyorsa kaynama noktasını 5 molal tanecik ne kadar yükselecek? Bu şekilde 4'te 1'i 4'te 1'i 5,2'yi 4'e bölerseniz 2'ye böldüm 2,6, bir daha böldüm 1,3. 1,3 derece yükselecek. Yani 100'ün üzerine 1,3 eklersek 101,3 derecede arkadaşlar kaynayacak bizim çözeltimiz diyebiliriz. Beşinci sorumuz gelsin. Şimdi burada 3 bileşin oluşma ısıları verilmiş arkadaşlar. Buna göre hangileri doğrudur? Yerine yazacağız. ÖSYM'nin böyle soruları da var. İşte 226, karbondioksitinki 394 ama eksi 2 tane alacağız. 2 çarpı eksi 394. Suyunki de arkadaşlar neymiş? Eksi 286. Ürünler bölü ürünler eksi girenler yapacağız. Tepkimenin entalpisi, oluşum entalpilerinin ürünlerin oluşum entalpileri toplamından girenlerin oluşum entalpileri toplamı çıkaracağız. Oksijeninkini yazmadık, dikkat ediyorsanız vermemişti zaten, sıfırdır. Elementlerin oluşum ısıları sıfır. 2 çarpı eksi 394 ne yapıyor arkadaşlar? Eksi 788, eksi 286, eksi nedir? 226. Hepsi eksi aslında, bunları toplayabiliriz. 700, 900, 1100, 1200, 1280 arkadaşlar 1290, evet, 1300 yapıyor arkadaşlar. Eksi 1300 yapıyor bunları topladığımız zaman. O zaman egzotermik mi? Evet, eksi çıkması delta H'ın sıfırdan küçük olması egzotermik olduğunu gösteriyor. Tepkime ısısını doğru söylemiş arkadaşlar. Ortamın sıcaklığını arttır diyor. Evet, egzotermik olduğuna göre dışarıya ısı verecek ve ortam ne yapacak? Isınacak. O zaman cevabımız E şıkkı olacak. Oluşum ısılarından entalpi hesapladık. Ürünlerin oluşum ısıları toplamından girenlerin oluşum entalpileri toplamı çıkardığımız zaman tepkimenin entalpisini buluyoruz. Ürünler eksi girenler. Bir sonraki sorumuz gelsin. Diyor ki yukarıdakilerin hangilerinin bütün değeri bütün tepkimelerde pozitif değildir diyor arkadaşlar. Hız sabiti K her zaman pozitif. Denge sabiti KC, KP bunlar her zaman pozitiftir. Tepkime ısı delta H arkadaşlar bu eksi de olabilir, artı da olabilir. Eksi olursa egzotermik, artı olursa endotermik. O yüzden bu değildir her zaman. Aktifleşme enerjisi ileri geri fark etmez. Her zaman aktifleşme enerjisi EA değerleri pozitiftir arkadaşlar. O zaman cevabımız yalnız 3 olacak. Evet, geliyoruz arkadaşlar 7. soruya. Sabit sıcakta diyor hacmi 2 litre olan kapalı bir kapta karbon monoksit ve H2O gazları tepkimeye göre karbondioksit ve hidrojen gazları oluşturmaktadır. Tepkimedeki maddelerin derişimlerinin zamanla değişim grafiği verilmiş. Derişim zaman grafiğini görüyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle reaksiyon yazalım. Karbon monoksit artı su. Tepkime sonucunda karbondioksit artı hidrojen gazına dönüştü. İşte 0,6 molar var. Sudan arkadaşlar başlangıçta 0,4 molar var. Bunlardan yok. İşte nereye düşmüş? Karbon monoksit 0,4'e düşmüş. 0,2 harcanmış. Su 0,2'ye düşmüş. 0,2 harcanmış o zaman. Diğerlerinde 0,2 oluşmuş. 0,2 oluşmuş. Yani katsayıları hepsinin 1 arkadaşlar. Son durumda 0,4, 0,2, 0,2 ve 0,2 şeklinde dengedeki derişimlerini bulmuş olduk arkadaşlar. Tepkime denklemi doğru. Bir problemimiz yok. Denge sabitinin değerini bulalım hemen. KC 0,2 çarpı 0,2 bölü 0,2 çarpı 0,4. Şöyle götürsün birbirini. 1 bölü 2. Yani ne çıktı arkadaşlar? KC'miz 0,5. Doğru söylemiş. Dengede 0,4 mol karbon monoksit vardır. Karbon monoksitin arkadaşlar bu derişimi molarite eşittir N bölü V. Yani 0,4 eşittir N bölü kabın hacmi 2 litre. O yüzden 0,8 mol vardır arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı galiba. Hemen diğer şıklara da bakalım hızlıca. Bir hata yapmış olmayalım. Denge anda H2O, karbondioksit, hidrojen gaz derişimleri birbirine eşittir. Evet, H2O 0,2, karbondioksit 0,2, hidrojen de 0,2. Evet, eşittir. Dengeye ulaşıncaya kadar 0,2 molar karbon monoksit gazı kullanılmıştır. Evet, bakın 0,2 molar karbon monoksit gazı kullanıldığını zaten denklemden görüyoruz. Cevabımız o zaman C şıkkı arkadaşlar. Geçiyorum 8. soruya.
0,1 molar 200 mililitre HCl çözeltisinde aşağıdakilerden hangisinin eklenmesi çözeltinin pH değeri 12,8 olabilir? Arkadaşlar bu bir kuvvetli asit çözeltisi ve ben ortamı bazik yapmak istiyorum. O zaman baz ekleyeceğim. Saf suyla bu olmaz arkadaşlar. Yani 7'ye doğru yaklaştırırız ama hiçbir zaman 7 ve 7'nin üzerine çıkamayız saf suyla. Burada HCl çözeltisi olamaz çünkü asit asit eklerseniz olmaz. Demir metali de arkadaşlar yani reaksiyona girsin mesela demirli asit. F artı işte HCl nedir? F, Cl işte 2 ya da 3 fark etmez artı hidrojen gazı. Yani sonuçta buradan da bir şey çıkmaz arkadaşlar. Yani kuvvetli bir baz eklememiz lazım üzerine. Şimdi kuvvetli baz ekleyince doğal olarak ne olacak cevabımız? Bursa olacak. Burada bir sıkıntımız yok. Cevap B. Neden peki diyeceksiniz arkadaşlar. NH3 olmaz. Bu da baz sonuçta. Bir kere arkadaşlar burada 0,1 moların üzerine 0,01 molar eklerseniz, daha derişimi düşük olan bir madde eklerseniz ne olacaktır? Yani sonuçta reaksiyona girdiği zaman hani NH3'ün derişimi çok düşük olmasından dolayı ne sağlayacaktır bu bize? İşte NH3'ün az olmasını sağlayacaktır ve doğal olarak baskın asit olduğunu gösterir. Tamam, çok fazla mesela hacmini yüksek tutarız diyebilirsiniz. Hacmini yüksek tutarak molünü çoğaltırız. O zaman da arkadaşlar oluşacak olan tuzumuz NH4Cl tuzu olur. Yani ne yaptık mesela? Derişimi düşük olduğu için dedik ki bu olmayabilir. Belki de siz de dediniz ki hacmi fazla olabilir hocam. Hacmi fazla olursa o zaman molü fazla olur. Molü fazla olursa o zaman ortamda artan madde ne olabilir? Amonyak olabilir. Ama amonyak olabilir ama bir de ne olacak arkadaşlar? NH4Cl tuzumuz oluşacak arkadaşlar. Bu zaten çok zayıf. Bundan gelecek OH iyonlarını düşünmüyoruz bile. Bir de oluşacak olan tuz asidik bir tuzdur arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bu değeri yani yüksek bir pH değeridir. Bu yüksek pH değerini ancak arkadaşlar kuvvetli bir baz ile yapabiliriz. Cevabımız o yüzden B şıkkı olacak. Peki geçiyoruz arkadaşlar 9. soruya. 9. sorumuz bir pil sistemi. Yukarıda çalışan elektrokimyasal pilin net tepkimesini vermiş. Yani buradan biz şunu görmemiz lazım arkadaşlar. X yükseltgenmiş, Y indirgendiğine göre demek X'in olduğu taraf anot, Y'nin olduğu taraf katot. Şimdi ayrı ayrı uygulandığı pil potansiyeli azalır. Yani denklemin girenlere doğru kaydıran etkiler pil potansiyelini azaltacak. Bunlar denge reaksiyonu bakın. Birinci kaba saf su eklersek birinci kapta bulunan X artı iyonları derişimi azalır. Denge bunu arttırmak için ürünlere doğru kayar. Pil potansiyeli burada artar arkadaşlar. İkinci kapta bir miktar su buharlaştırmak. İkinci kaptan su buharlaştırırsanız Y artı iyonları derişimi artar. Denge Y artı iyonları derişimini azaltmak için ürünlere doğru kayar. Ürünlere doğru kayınca pil potansiyeli yine artar. Birinci kapta bir miktar XNO2 katısı çözerseniz X artı iyonları derişimini arttırırsınız. Denge bunu azaltabilmek için girenlere doğru kayar. Girenlere doğru kaydığı için de pil potansiyeli azalır arkadaşlar. Biz de zaten azalmasını istiyoruz pil potansiyelinin. O zaman yalnız 3 olacak cevabımız.
10. sorumuz gelsin. Aşağıdaki bileşiklerin molekül geometrik şekli hangisi doğru olarak verilmiştir? Karbondioksit arkadaşlar ben size çizeyim şöyle hemen. Doğrusal geometriye sahiptir. AX2 VSEPR gösterimine sahiptir. Açı 180 derecedir. C2H4 arkadaşlar alkenimiz. Şöyle çizdik. Herhangi bir karbonun merkez atomu olabiliriz. Nedir? Düzlem üçgen geometrisine sahiptir. Düzlem üçgen ya da üçgen düzlemsel. 120 derecelik açı vardır. AX3 VSEPR gösterimine sahiptir. Ekstra olarak bunları söylüyorum arkadaşlar. BH3'te de şöyle çizdik. BH3'te de arkadaşlar. Bu da nedir? Yine düzlem üçgen geometrisine sahiptir. Düzlem üçgendir. Yine aynı şekilde 120 derecelik açı vardır. AX3 nedir? VSEPR gösterimine sahiptir. Şimdi bize geometrisini istiyor arkadaşlar. Ne olacak? Doğrusal, doğrusal, düzlem üçgen, düzlem üçgen cevabımız. O yüzden C şıkkı olacak. 11. sorumuz gelsin. Arkadaşlar yukarıdaki bileşen hanginin IUPAC adı doğru verilmiştir diyor. Propan mıdır bu? Evet, 3 karbonlu bir alkan arkadaşlar propandır. 3 karbonlu alkinimiz propin midir? Evet, doğrudur. Bir propin denmez arkadaşlar çünkü başka bir olasılık yoktur. Sağdan da soldan da saysanız birinci ve üçüncü karbonda bakın 1, üçüncü karbonda ne vardır? İkili bağ vardır. Yerleri belirtmiş 1, 3 bütadien. Sonuçta 1, 2 de yapabilirdik bunu arkadaşlar. O yüzden yer belirtmesi lazım. 1, 3 bütadien yapısıdır. Doğru söylemiş. Cevabımız E şıkkı. 12. soruyla devam ediyoruz. Diyor ki yukarıdaki X, Y bileşikleriyle ilgili demiş. Hangileri doğrudur? X bileşimiz arkadaşlar bir aldehit gördüğünüz gibi. Y bileşimizde bir keton, halkalı bir keton. 1, 2, 3, 3 karbonlu C3, H6O kapalı formüle sahip. Propanal arkadaşlar. Burada ketonumuza baktığımız zaman halkalı bir keton olduğu için dikkat etmemiz lazım. Normalde işte 6 karbonlu C6 H12 dememiz lazım ama halkadan dolayı 2 hidrojen azalır. H10 O şeklinde söyleyebiliriz. Sikloheksanon şeklinde söyleyebiliriz. Peki ne istiyor bizden? Karbonil grubu içerir mi? Evet, şu bakın C çift bağ karbonil grupları doğrudur, içerirler. X keton Y aldehittir. Tam tersi arkadaşlar. Y keton X aldehit. X yükseltgenli karboksilik asit oluşur. Evet, aldehitler yükseltgen ise karboksilik asit olur. Y indirgende tersiyer alkol. Ketonlar indirgenir mi? İndirgenir. Ama indirgendiği zaman tersiyer değil, sekonder alkol oluşur arkadaşlar. O yüzden bu ifade yanlıştır. Cevabımız 1 ve 3. Evet, son sorumuz şöyle. IUPAC sistemine göre adlandırma yapılırken aşağıda verilen gruplardan hangisi en öncelikli grup? Evet arkadaşlar, en öncelikli grubumuz arkadaşlar karboksil gruplarıdır. Bunun bir sıralaması var. Ben yine yazayım. Karboksil grubu büyüktür. İşte nedir? Karbonil grubu. Arka sülfono grupları vardı. Onu yazmıyorum. İşte sonra keton grubu arkadaşlar. Keton. Çift bağ O diyelim. Keton. Sonra arkadaşlar alkol grubu. Sonra arkadaşlar amin grupları.
Sonra böyle gidiyor. İşte nedir? Radikal grupları. Sonra nitro grubu arkadaşlar. En sonda nedir? Halojen grupları geliyor. Böyle bir sıralama var arkadaşlar. O yüzden en öncelikli sıra arkadaşlar nedir? Karboksil grubudur. Yani cevap A şıkkıdır diyoruz. Evet, bir AYT denemesinin sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.